Evet arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu bir vlog videosu. Ben size kısaca kendi hedeflerim hakkında biraz bilgiler vereceğim. Başlıkta görebildiğiniz gibi sene 2015, FIBO 2015 neler olacak, hedefler nedir, KENZO 2015'te neler yapacak? Olay şöyle arkadaşlar, sizin bildiğiniz gibi ben şu an bulk dönemindeyim ve görebildiğiniz gibi bayağı bir gelişmeler var. Göğüs, kollar bayağı bir gelişti. Dead Gains arkadaşlar, Dead Gains. Ben aslında 8 ay bulk'a girmek istiyordum. Yani 8 ay boyunca bulk döneminde bulunmak istiyordum ama FIBO 2015'te büyük bir sürprizimiz var. Kendi standımız olacak arkadaşlar. Orada hayranlarla buluşacağım. Orada kendi markamızın tanıtımını yapacağım. Ve tabii ki FIBO'ya giderken şişman ve şişko bir şekilde gidemem arkadaşlar. Orada dünya ünlü fitness modellerinden beraber olacağız. Jeff Seid, Alon Gebey, Misha, Kales, Eider, aklınıza hangi isim gelirse gelsin dünyanın top fitness modellerinden bir arada olacağız arkadaşlar ve onların arasında ben de bulunduğumdan büyük bir gurur duyuyorum ve orada da tabii ki kendi markamızın tanıtımını yapacağız, hayranlarından buluşacağız, çeşitli muhabbetler, çeşitli videolar, çeşitli bilgiler gelecek arkadaşlar. Önce FIBO 2015, ondan sonra yarışma sezonum başlıyor. Dediğim gibi 2015, sene 2015'in başlangıcından definasyon dönemine gireceğim. FIBO'ya katılacağım. FIBO'dan sonra yarışma sezonum başlıyor arkadaşlar. Ne planlıyorum? Hangi yarışmalara katılmayı planlıyorum? Önce bir ANBF, Austrian Natural Bodybuilding Federation, Austria Natural Bodybuilding Federasyonu'na katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra SNBF'e katılmayı düşünüyorum. İsviçre Natural Bodybuilding Federation, SNBF. Ondan sonra da hedef New York arkadaşlar. WNBF, bakalım. Form nasıl olacak bakalım. Yarışmalar nasıl gidecek. Bunlar benim hedeflerim. Türkiye'ye de gelmeyi düşünüyorum. Türkiye'de de yarışmalara katılmayı düşünüyorum. Sadece takipçilerim için oraya da gelmek istiyorum arkadaşlar. Bu düşünce hakkında da ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizin fikirlerinizi bu videonun altında bekliyorum. Türkiye'ye geleyim mi gelmeyeyim mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve bunlar benim yeni sene için kısaca hedeflerim arkadaşlar. Dediğim gibi definasyon videoları gelecek. Bol bol definasyon videoları gelecek. FIBO'dan videolar gelecek. Yarışma hazırlığı videolar gelecek. Nasıl poz verilir, nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl beslenmemiz lazım. Bunların hepsini video şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Ve dediğim gibi sene 2015, hedef 2015 arkadaşlar. Ve kısaca bu videoyla da size de teşekkür etmek istiyorum verdiğiniz destekler için. Daha geçen sene kendim bir seyirci olarak FIBO fuarına gittim. Bu sene kendi standım var ve inanılmaz desteğiniz sayesinde bunların hepsi gerçekleşti arkadaşlar. Buradan da hepinize bol bol teşekkürler iletiyorum. Sizin sayenizde oldu. Hepimiz adım adım ilerliyoruz. Daha yükseklere, daha iyilere arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayın direkt. YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖ sitesinden, Twitter hesabından veya direkt Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖ.
Evet arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu bir vlog videosu. Ben size kısaca kendi hedeflerim hakkında biraz bilgiler vereceğim. Başlıkta görebildiğiniz gibi sene 2015, FIBO 2015 neler olacak, hedefler nedir, KENZO 2015'te neler yapacak? Olay şöyle arkadaşlar, sizin bildiğiniz gibi ben şu an bulk dönemindeyim ve görebildiğiniz gibi bayağı bir gelişmeler var. Göğüs, kollar bayağı bir gelişti. Dead gains arkadaşlar, dead gains. Ben aslında 8 ay bulk'a girmek istiyordum. Yani 8 ay boyunca bulk döneminde bulunmak istiyordum ama FIBO 2015'te büyük bir sürprizimiz var. Kendi standımız olacak arkadaşlar. Orada hayranlarla buluşacağım. Orada kendi markamızın tanıtımını yapacağım. Ve tabii ki FIBO'ya giderken şişman ve şişko bir şekilde gidemem arkadaşlar. Orada dünya ünlü fitness modellerinden beraber olacağız. Jeff Seid, Alon Gebey, Misha, Kales, Eder, aklınıza hangi isim gelirse gelsin dünyanın top fitness modellerinden bir arada olacağız arkadaşlar ve onların arasında ben de bulunduğumdan büyük bir gurur duyuyorum ve orada da tabii ki kendi markamızın tanıtımını yapacağız, hayranlarından buluşacağız, çeşitli muhabbetler, çeşitli videolar, çeşitli bilgiler gelecek arkadaşlar. Önce FIBO 2015, ondan sonra yarışma sezonum başlıyor. Dediğim gibi 2015, sene 2015'in başlangıcından definasyon dönemine gireceğim. FIBO'ya katılacağım. FIBO'dan sonra yarışma sezonum başlıyor arkadaşlar. Ne planlıyorum? Hangi yarışmalara katılmayı planlıyorum? Önce bir ANBF, Austrian Natural Bodybuilding Federation, Austria Natural Bodybuilding Federasyonu'na katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra SNBF'e katılmayı düşünüyorum. İsviçre Natural Bodybuilding Federation, SNBF. Ondan sonra da hedef New York arkadaşlar. WNBF bakalım. Form nasıl olacak bakalım. Yarışmalar nasıl gidecek. Bunlar benim hedeflerim. Türkiye'ye de gelmeyi düşünüyorum. Türkiye'de de yarışmalara katılmayı düşünüyorum. Sadece takipçilerim için oraya da gelmek istiyorum arkadaşlar. Bu düşünce hakkında da ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizin fikirlerinizi bu videonun altında bekliyorum. Türkiye'ye geleyim mi gelmeyeyim mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve bunlar benim yeni sene için kısaca hedeflerim arkadaşlar. Dediğim gibi definasyon videoları gelecek. Bol bol definasyon videoları gelecek. FIBO'dan videolar gelecek. Yarışma hazırlığı videolar gelecek. Nasıl poz verilir, nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl beslenmemiz lazım. Bunların hepsini video şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Ve dediğim gibi sene 2015, hedef 2015 arkadaşlar. Ve kısaca